Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem yine çalışıyor. Bakın arkadaşlar, Kısırkaya'dayım. Halen aramalar devam ediyor. Bugün günlerden pazartesi. Bakın halen jandarma, aileler hep orada oturmuş bekliyorlar. Buyurun. Allah'ım yardımcıları olsun. Kurban olduğum Allah yardımcıları olsun. Görüyorsunuz aileler orada oturuyor sandalyede. Yazık günah. Vallahi yazık günah. Evet arkadaşlar. Bu arada birazdan açacağım, bir saniye. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi halen aileler burada Kısırkaya'da arıyorlar canlarını. Allah'ım sabır versin. Allah'ım yardımcıları olsun. Kolay değil. Bu arada arkadaşlar bizim de bir tekerimiz sıktı. Arka sol çekici lastiği gümletti. Kampana nar gibi olmuş. Öteki tekerler buz gibi, o nar gibi. Arabayı yavaş yavaş sürüyorum ki soğutmaya çalışıyorum. Yoksa tutuşuyor. Yavaş yavaş döküme doğru gidiyorum. Zaten Kısırkaya'ya kadar geldim. Ee, bu arabada şey var. Rötardar var arkadaşlar. Ondan idare ediyorum. Frene basmamak şartıyla yavaş yavaş döküme doğru gidiyorum. Bir lastiğimiz gümledi gitti. Şimdi bakacağız, bir lastik getirsinler. E işte niye böyle oldu, niye sıktı ben onu anlamadım. Yani haftaya biraz bir lastik gümlek başladık. Şu an ağır ağır gidiyorum o yüzden. Hani şey yapamıyorum. Ağır gidiyorum. Lastik yüzünden. Evet, ileride açarım arkadaşlar. Muhabbetimize bakarız ileride. Şu an lastiğimizi düşünüyoruz. Onu halletmemiz lazım. Ben yine açarım arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar, döküme geldik. Bakın görün. İşte gümleyen lastiğimiz. Ya Allah beterinden saklasın diyeceğiz arkadaşlar. Yani bu niye böyle oldu ben bunu anlamadım. Bunu bakın görüyorsunuz. Lastiğin halini. Evet, yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Lastik gelecek, takacağız. Damperimiz temiz.
Yapacak dediğim gibi bir şeyimiz yok. Lastik de yeni arkadaşlar. Yepyeni lastik. Allah beterinden saklasın, ne diyelim. Yapacak bir şey yok. Arabacılık işte böyle arkadaşlar. İşte o lastik sekiz on bin lira. Buraya yeni lastik takmışlar. Kademede. Arabamızı zaten önceden tanıtmıştık arkadaşlar. Aracımız kırk bir kırk iki kargo. Çeker. Önden kırk ayak. Şöyle arabamızı birazdan bir şey yapayım ben, bir araba tanıtımı yapayım size burada. Hazır böyle fırsat varken. Evet, sesimiz biraz rüzgarlı çıkıyor ama kusura bakmayın o konuda arkadaşlar. Malum bakın Karadeniz sahildeyiz. Şöyle, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Araba gerçekten çok yüksek bakın. Şöyle bir bakın. Gibi kalkıyorlar. Gayet şey görünüyor ama işte ocak arabaları oldukları için bu arabalar böyle arkadaşlar. Aracımızı dediğim gibi önden kırk ayaklı, e, et burlu, hava filtreli, önden kırk ayak arkadaşlar. Bu ön teker gibi ikisi de sağa ve sola dönüş yapabiliyor bunlar. E biraz da aracın içinden bahsedecek olursak arkadaşlar, aracımızın içi standart. Ee, şöyle söyleyeyim. Otomatik vites söylediğim gibi arkadaşlar, bakın burada D mesela görünüyordur inşallah. Ha, D'si, R'si burada. R M, bu da D M'si arkadaşlar. Ortada da boş. Ee, bu da vitesi arkadaşlar. Bu tarafa doğru böyle vurursanız şöyle manuel, bir daha vurursanız otomatiğe geçiyor. S'si de var arkadaşlar, bakın bu tarafa doğru seriye alırsınız. E, manuel aldığınız zaman arkadaşlar yahut otomatikte de müdahale edebiliyorsunuz bunlara da. Şu şekilde yavaş bir kademe edersiniz. bir bir ileri tam itersen iki iki vites atıyor araba. Geriye doğru da yavaş geri çekersen bir geri düşüyor. Hızlı geri çekersen, yani tam geri çekersen iki vites birden düşürme şansınız var arkadaşlar.
Ee, buralara gelecek olursak arkadaşlar, bunlar cerleri bağlamalar. Bunların ikisi. Bu damper kaldırmam arkadaşlar. Ondan sonra çakmaklığımız, on iki volt yirmi dört voltumuz. Ee, kalorifer sistemimiz burada arkadaşlar. Bu teybimiz. Eskiden varmış öyle bir şey. Şu an yok. Takograf üstündeki bu iç aydınlatma. Bunlar hava e, püskürtmeler arkadaşlar. Egzoz temizleme yani bunlar. Buraya gelince aynanın ısıtması, kliması arkadaşlar. Bu da iç hava sirkülasyonunu yapıyor. E, bu araba dediğim gibi dört kademe rötardarlı arkadaşlar. Rötardar var bu arabada. E, normal standart. Ondan sonra camın ayarı burada. İşte iki cam otomatik. Burada da normal e, düğmeleri var. Farın düğmesi arkadaşlar. E, şurada da iki tane, bir kırmızı bir siyah var yan yana. Kırmızıyı kaldırıp o dediğim damper kaldırmaya bastığınız zaman, şuna bastığınız zaman damper kalkıyor. Sonra da e, kırmızının yanındaki siyahı in-, çektiğiniz zaman da damper aşağı iniyor arkadaşlar. Bu arabada yani o damper kaldırma sistemi. Burada bir el dayama kolçağımız var arkadaşlar. E, içi standart. Biliyorsunuz bu arabaların tavan yüksekliği yüksek değildir. Yani bunda ayağa kalkamazsınız. Bunda yakındır yani. İşte bakın oturduğum yerden şu an normalde tırlar yüksektir içi. Ama bunların içi e, böyle dar. Tırları mesela bu zemin, e, bu zemin aşağıda arkadaşlar. Bunlarınki yukarıda. E, zaten bakın işte tır yanımda ne kadar aşağıda görünüyor. Merdivenleri ta nerede? İşte. Çünkü bunlar iş makinesi olarak üretiliyor arkadaşlar. Hani harfiyat arabası olarak üretilmiyor bu arabalar. Ama harfiyatta da çoğu yerde de mesela böyle ocaklarda, ocak üstü açımında falan bu arabalar ideal kullanılıyor. Evet, içi de bu kadar arkadaşlar. İçinde başa göstereceğim. Burada iki tane bardaklık yerimiz var. Burada işte e, dediğim gibi yine bardaklık koyma yeri. Şurada da var. Ufak tefek şey koyma yerleri. Orada bir dolabımız var. E, yanda ceplerimiz var. Hem o kapının hem bu kapının. Bakın burada mesela sularımı falan koymuşum. İşte böyle bir araba arkadaşlar. Evet, kalanını sonra dışından devam ederiz. Yolda. Evet arkadaşlar, tamirci geldi. Vallahi geldiği gibi de geri gitti. Doğru düzgün bir şey yapamadı. Sadece gümleyen lastiğimizi değiştirdik arkadaşlar. Ondan sonra o tekerin fren, frenini körledi. Çekti gitti. Çünkü niye? Elinde doğru düzgün takım taklavat yok. Zaten hazırlıksız gelmişler.
Ee, sorun arkadaşlar, bizim fren körüğümüz görevini tam görmüyor. Yani miadını doldurmuş, arıza yapmış fren körüğümüz. Frene bastığımız zaman fren körüğü e, kampananın içindeki balataları normalde hani frenliyor. Fakat freni bıraktığımızda bırakmıyor arkadaşlar. Çok yavaş bırakıyor. Öteki tekerler bırakıyor. O bırakmayınca ne oluyor? Isınıyor. Isınınca da yanıyor arkadaşlar. Ondan sonra e, tabii kampanayı, kampana nar gibi olmuş. Kampanayı bir çıkardık. Balatalar patır patır yere döküldü. Yere döküldü. Ondan sonra usta tabii balata çakılması gerekiyor falandı filandı. O arada bir araba da yolda şaftı kesmiş. Yine bizim şirketin. Oraya da gidilecekmiş falan filan. Dediler işte körleyelim, biraz az yük atsınlar. Şimdilik öyle idare et dediler. Şunu az yaklaştırayım. Ha. Şimdilik öyle idare et dediler. Yani aspirin tedavisi uyguladı, gittiler arkadaşlar. Biz de bu arada Kısırkaya'ya geldik. Sabah geçtim buradan, öğlen oldu arkadaşlar. Öğlen on iki oldu, ben halen buradayım. Evet, itfaiye burada. İtfaiye arabaları burada arkadaşlar. Şurada bakın itfaiye arabaları. İt, polisler, Yunuslar sahilde. Ben görebiliyorum yani çıplak gözden. Aa, insanlar da orada arkadaşlar ya. Bakın arkadaşlar, bakın. Çaresizlik işte böyle bir şey olsa gerek. Bakın. Hala kadınlar orada, bakın şuraya bakın, perişan. Şöyle durayım da bakın. Görün arkadaşlar. İnsanlar hep burada, jandarması, osu busu hep burada. Çaresizce bakın şurada kadınlar var işte. Tam şurada kadınlar bakın. O pembe pembe karavanın arkasındalar. Çaresizce kayıplarını arıyorlar. Ne diyeyim arkadaşlar ya, bir şey diyemiyorum. Hani derler ya sözün bittiği yer diye. Gerçekten sözün bittiği yer burası olsa gerek. Kaç gün oldu bakın. Kaç gün oldu insanlar burada canlarını bekliyor. Hani ne diyeyim ya, bilmiyorum. Gerçekten sözün bittiği yer burası işte arkadaşlar. Gerçekten sözün bittiği yer. Hani Kimimiz hani deriz ki ya işte şöyle olmuş böyle olmuş. Kimimiz işte ya şuyum olsun buyum olsun. Kimimiz bilmem ne. Bu insanlar da burada işte canlarından bir can gitmiş. Onu arıyorlar ki hani bir yeri belli olsun gibisinden. Ne olacak? Yazık günah. Vallahi yazık günah. on altı yaşındaydı herhalde o çocuğumuz. Allah'ın mekanını cennet etsin. İnşallah Peygamber Efendimiz'e komşu olur. Yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Allah sabır versin onlara. Kolay değil. Hele ki bir ana için hiç kolay değil. on altı yaşında bir yavrusunu kaybetti. Yani insanlar işte. Her şey bizim için arkadaşlar yani. Ne yapalım? Her şey bizim için. Ölüm de bizim için. Yaşam da bizim için. Doğum da bizim için. Hepsi bizim için. Neyse kapatayım da artık yükleme yerinde açarım ya da yüklenince açarım. Öyle ufaktan bir sağlı sollu muhabbet ederiz. Şu çocuğun olayı beni çok rahatsız ediyor yani. Gerçekten üzüldüm çocuğa. Neyse yükleme yerinde açarım arkadaşlar. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar yine Kısıklı'ya geldim. Bakın insanların çaresizliğine bakın. Canlarını arıyorlar. Kaç gün oldu? Bakın şimdi size göstereyim. Bir saniye şöyle biraz. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz insanları? Bakın oradalar, şuradalar, şuradalar. Demek ki orada bir şey var ki arkadaşlar, orada herkes orada arıyor. Bir dünya insan var orada. Jandarma var, arama kurtarma var. Hepsi orada diyebilirim arkadaşlar. Öteki tarafta da var, burada da var. Onlarca insan kayıplarını arıyor. Allah'ım yardımcıları olsun. Evet. Açarım yine ileride arkadaşlar. Evet arkadaşlar yine geldim. Yine aynı yer, yine aynı manzara. Onlarca insan bir delikanlıyı bekliyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Kaç gündür burada itfaiyesinden tutun, ambulansından tutun, balık adamından tutun. Hepsi burada arkadaşlar. Hepsi günlerdir burada. Hepsi arama yapıyor. İnanın. Ee, demek şuradalardı. Bakın sahilde de bakın itfaiye şey, şey gidiyor. İtfaiye gidiyor. Bakın orada bir itfaiye arabası daha var. Sahilde bakın polisler geziyor. Yunuslar.
Halen o tepede bekleyenler var arkadaşlar. O tepeden de bakanlar var. İşte bakın. İnsanlar hep hep geziyor. Hep arıyor. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi umut dünyası ama bunlar işte bunların umudu hiç yoktan hani bir mezar olsun diyorlar. Çocuklarını arıyorlar. Allah'ım yardımcıları olsun. Allah'ım onlara yardım etsin. Kolay değil. Ee, bir de dökümde açarım arkadaşlar. Orada artık videonun sonunu getirdim. Bugün gerçekten şunları gördüğüm ilk sabah arkadaşlar. Yani hiç ne video yapasım oldu, ne konuşasım var. Yani gerçekten çok üzüldüm. Bakın orada halen tepede bekleyenler var. Biraz uzak görünmüyor ama bir sekiz on kişi var arkadaşlar. Ne diyeyim, Allah yardımcıları olsun. Şimdi dökümde açarım, orada muhabbetimizi ederiz arkadaşlar. Bakalım günü bir toparlayalım. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şu an dökümün içindeyim. Ee, zannedersem buraya dökecekler. Bugün öyle bir muhabbet edemedik, yapamadık. Çünkü gördünüz size. Yani sabahtan başlayan bir aksilik peşimizi bırakmadı. Bir e, lastiğimizin gümlemesi, ondan sonra frenlerin öyle yapması. Ne bileyim bayağı bir e, canımı sıktı arkadaşlar. Şu adama bir yol verin de gitsin. Ondan sonra e bir de sabah o denize kaybolan çocuğu halen arıyorlar. Yani bayağı bir üzüldüm ona. O insanlar orada. Yani ne bileyim. Gerçi her şey insanlar için ama yapacak bir şey yok. Ne yazık ki ne yazık ki her şey insanlar için. Evet. Şunu şöyle dökelim şuraya da.
Şurada yine bir dizi çekimi var arkadaşlar. Ormanın içinde. Bakın makine burada çalışıyor. Buraya neyse böyle bir şey yapıyor. Belki bir şey de olabilir yani ha. Bir diziye bir plato da olabilir arkadaşlar. Söyleyeyim. Böyle bir rampa yapıyorlar buraya. O da olabilir yani. Her şey olabilir. Bugün dediğim gibi öyle işte kimine göre öyle, kimine göre böyle bir gün geçirdik. Toparlayamıyorum da doğru düzgün çünkü gerçekten üzgünüm, moralim bozuk. Evet, şunu indirelim arkadaşlar. Ee, bugün bu videoda böyle oldu. Affedin, hiçbir konuya değinemedik, edemedik ama e, bugünkü konumuzda işte böyle başladı, böyle gitsin. Dediğim gibi bir iki videoda da söyledim. Bu Karadeniz, bu İstanbul'un yani Karadeniz'e bakan bu kısmı sıkıntılı arkadaşlar. Zamanında buradan to- e, kum aldıkları için deniz her, her zaman da söylüyorum. E, bir bakıyorsun boyuna kadar, bir bakıyorsun hadi Allah'a ısmarladık gidiyor. Çünkü neden kum alınmış bilemiyorsun. İşte ondan sonra da böyle üzücü şeyler oluyor. Neyse o konuyu değiştirelim arkadaşlar. Dediğim gibi e, geldi bizim şey tamirci hesapta. Frenimizi körledi, bizi bıraktı. Şimdi yine tonajlı geliyoruz. Evet. Ama ağır ağır geliyoruz tabii. Temkinli geliyoruz. Allah yardımcımız olsun işte. El işi böyle arkadaşlar. Yani şirket arabası oldu muydu böyle oluyor işte. Adama söylüyorum, adam bana diyor ki ya diyor ne fark eder diyor. Kaç tane hani teker var, fren var diyor. Bir tane olmasa ne olur mu ya, bir tane olmasa ne olur. Sen dedim tonajında arabayı yüklemiyorsun ki. Hani diyelim ki hadi tamam bir tanesinden bir şey olmaz. Ya arabanın hakkı otuz iki otuz üç ton, sen yüklüyorsun, ara-, araba geliyor elli sekiz altmış ton. Yani ondan sonra da insanlardan şey bekliyorlar. Gerçi biraz az attırıyorum arabaya.
Ya sabır diyoruz arkadaşlar. Başka yapacak bir şey yok. Dün gördünüz, dün gittik. Ee, adamlar habire sefer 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 sefer. Başka bir şey yok. Burada hiç yoktan işte kafamız biraz rahat. Sefer olayı yok. O yüzden hani tercihimizi buradan yana kullanıyoruz. Şimdi zaten ee, öyle ya da böyle paldır küldür bu ayı çıkaracağız arkadaşlar. İnşallah bir ay daha çalışırız da rahat rahat şu karavanımızı kış da olsa muayeneye sokacağım arkadaşlar. Muayenesini yaptırıp arabayı değerlendireceğim yani. Bir Çanakkale'ye gideceğim zaten. Her halükarda onu yapacağım. Ondan sonrası Allah kerimdir zaten. Buradan Ziyad'a da selamlar olsun. Geldi dün gördü. Şimdi bugün bile ha okullar açılmış. Evet, onu da şey ettik. İnşallah bütün çocuklarımız istediği yerlere varırlar. Hedefledikleri puanları tuttururlar. Yani herkesin Allah'ın gönlüne göre ne yatıyorsa onu versin. Şurası çok hoşuma gidiyor ya. Burası sazlık çok hoşuma gidiyor. Bir tane şeyin olacak. Ee, bu hani Amerika'da var ya arkadaşlar, o büyük bir pervane var arkasında. Ha ondan olacak. Burada gezeceksin abi. O tarafa gideceksin, bu tarafa geleceksin. E, neyse boş ver şimdi. Onun adı zaten aklıma gelmez. Düşünmeye de bende de böyle bir hastalık var. Bir şey kafaya taktım mı düşünüyorum. O herhalde Powercraft vardı. O şişiyor, kalkıyor, gidiyor. O muydu yoksa o bilmiyorum ki. Neyse işte ne karın ağrısıysa o işte. An, anlayan anlamış. <laughs> Benim Türkçem bu kadar oluyor. Ee, bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Kusura bakmayın, bugün kendimi toparlayamıyorum bir türlü. Hani şu çocuğa çok üzüldüm. Hani o insanlar orada perişan. Yukarıdan görüyorum ben orada kadınları. Yani ellerini bağlamışlar. Böyle denize bakıyorlar arkadaşlar. Yani ne kadar acıdır ya. Onu işte o yüzden bir türlü kendimi toparlayamadım. Kusura bakmayın. Kendimi de videoya da veremedim. Bir şey de konuşamadım. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Bugünlük beni bağışlayın. Her zaman dediğim gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara şifa diliyorum.
Böyle çaresiz kullarına çare diliyorum. Orada çaresiz çaresiz bekliyorlar. Elleri kolları bağlı. İnşallah bir an önce çocuğu bulurlar. Ondan sonra arkadaşlar fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Bizim gibi ekmeğini böyle direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime, arkadaşlarıma da hırsız gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız bir gün diliyorum. Yorum yapmayı, destek yorumları çok önemli arkadaşlar. Teşekkür ederim. Bu aralar çünkü bayağı hani bir, bir kişi de olsa bir kişidir önemli. Teşekkür ediyorum. Hani destek yorumu da yazan oluyor. Teşekkür ediyorum. O yetiyor yani, o bile yetiyor. Ya bir nokta bile koymanız yetiyor arkadaşlar. Yorum kısmına. Bir de o beğeni butonuna basarsanız Allah razı olsun hepinizden. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'ım yar ve yardımcınız olsun. Selametle kalın arkadaşlar.